Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz de güzel geçmiştir. Bugün çok ama çok güzel bir içerik ile karşınızdayım. Twitch yayıncılarını trolleyeceğiz. Aslında trollemeyeceğiz. Yayınlarına gidip şarkı söyleyeceğiz. Bakacağız tepkileri neler olacak, nasıl tepki verecekler, kovacaklar mı, istemeyecekler mi falan filan bakacağız. Fake bir Discord e, açtım. Fake bir Twitch aç. Şimdi göre hemen görelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz üzere bir Twitch'imiz ve bir de fake Discord'umuz var. İkisinin ismi de Ali Official yirmi dört ve birisi de Ali Official. Şöyle göstereyim. Ee, bakalım hemen bir tane bulalım. Şöyle bir göz gezdirelim. Bakalım kime gidelim. Aklımda birisi yok. Rastgele seçeceğim. Hadi gelin. Evet, şimdi birisini buldum. Bu arkadaş e, Sayın Kendine Müzisyen'in, Kemal abinin fake demeyelim, benzer hali. İsmi de Erovni'ymiş. Bakalım. Şimdi sihirli kelimemizi yazıyoruz. Diyoruz ki yayınınızda bir şarkı söyleyebilir miyiz? Yayınınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyiz? Bakalım tepkisi ne olacak? Bizi davet edecek mi Discord'una? Şarkı e, söylememize izin verecek. Bir, bir deneyelim. Bir buna bir deneyelim. Hadi let's go. Evet, Ali Official yirmi dört olarak şu anda e, yazdık ve dinleyelim.
Bir dakika. Yarrağı yedik ama. Bugünkü videonun küçük en koma mıydı? Merhaba, yayınınızdan bir kuple şarkı söyleyebilir miyim?
Bayılacağım amına.
Ali'cim şey bizde o şey yok ama ben seni bir kanala yönlendiririm. Bak bekle, ciddili yalan değil. Bak şimdi seni bir kanala yönlendireceğim.
Evet. İlk denememiz başarısız oldu. Bakalım ikinci denememizde neler olacak. Arkadaş kabul etmedi. Olsun, canın sağ olsun kardeşim. Hadi let's go birine. Evet, ikinciyi de deneyelim bakalım. Sayna. E, Elrin'in ekibinden diye biliyorum.
Değil yani baba.
Bakalım deneyelim. Deneyelim. Yine yazıyoruz e, o sihirli cümlemizi.
Elektrikli elektrikli benlik değil. Bana hitap etmiyor. Bana bu hitap ediyor.
Sihirli cümlemizi yazdık ve gelecek cevabı bekliyoruz. Hadi bakalım. Bakalım burada tepki ne olacak.
Baba ver bizde bir daha bak mesela şuna bak hele amına koyayım. Burada şey yol
Bakalım başkasını deneyelim.
Akıl olmayınca neylesin fikir.
Evet, Petuş Peri diye bir arkadaş bulduk. Bakalım buna bir deneyelim. Artık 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 birine gitmek istiyoruz. Bakalım deneyelim hadi.
Ali bu arada teşekkür ederim. Takibin için hoş geldin. Nasıl nasıl gidiyor? Merhaba, yayınınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim? Belki başka bir gün, başka bir evrende. Teşekkür ederim Ali.
Tomaski. <laughs> Yazalım bakalım sihirli cümlemizi.
Yayınınızda bir kuple şarkı. Ay tabii ki de.
Tamam, gidiyoruz. Sonunda gidiyoruz. Bu arada katıldım. Şimdi hemen bir hazırlanalım. Ali Official bakalım neler yapacak. Gıybete girelim. Uzun zamandır bunu yapmıyorum ve şu an bilmiyorum neden ama heyecanlandım. Hani o kadar kişi önüne çıkıyoruz okey, ama ben bunu çok çok önceden yapıyordum. O yüzden bu benim için çok değerli bir şey. O yüzden bilmiyorum <laughs> heyecanlandım. Bu arada kanala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Tanıyalım seni.
Ali ben.
Vay be Ali.
Ee, şarkı söylemeye geldim.
Hoş geldin o zaman.
Hoş buldum. Siz?
Ha, ha, ben mi? Çok önemli değil ama Malatya'da Hayriye derler. <chuckles> Şaka şaka. Nihal ben.
Ee, memnun oldum. İstek şarkınız var mı yoksa ben öyle rastgele söyleyeyim mi?
Sen rastgele gir, biz sonra chat'e so yavaş yavaş sen de tabii istersen istek parça alırız.
Sen dağıttın bak, ben topluyorum beni. Madem anlat biraz, yolunda mı her şey senin gibi benim değil. Olmuyor o söylediğim. Hoşça kal demek kolay, güle güle giden için. Başımda bir bela, bu aralar ne dinlesem, ne çalınsa aklıma, hepsinde mevzu sen, dillerinden hiç düşmedin bu şarkılar. Seni tanır gibiler, of seni tanır gibiler. Ansızın bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına. Onunla geçinemedim, baş edemedim, ırkan ömrüme asılı. <laughs> Bir hoşça kal kurşununa sarılıp veda ettim bütün sokaklarına. Seninle geçinemedim, kokunla baş edemedim, ırkan ömrüme asılı hala.
Ağzına sağlık. Niye güldün? İnşallah bana gülmemişsindir.
Ee, yok yok, teşekkür ederim, çok sağ olun. Ee, chat'e de teşekkür ederim. Öpüyorum chat. Ee, ben ben Lamajor bu arada, memnun oldum.
Niye gidiyorsun? Seni tanıyan biri mi varmış?
Tanış. Yok, beni tanımazlar ya.
Birisi yazdı. Lamajor galiba dedi.
Allah Allah.
Gerçekten.
Ee, o zaman ben kendimi tanıtayım.
Hadi tanıt bakalım.
Ben Lamajor, <laughs> bu kadar. Ya bu kadar fazla bir özelliğim yok yani. Gitar çalıyorum öyle.
Adın, yaşın, burcun, memleketin, kredi kartı şifren.
Ben YouTuber'ım. Ee, YouTuber'ım aslında. Öyle şu an bir contentimiz var.
Evet.
Twitch yayıncılarına şarkı söyleyecek. Ben önceden de yapıyordum zaten bunu.
Güzel yapmışsın.
Ee, böyle gidip insanlara yayınında şarkı söyleyeceğiz. Yani getirdik. İşte umarım devam eder.
Kaçıyorsun yani.
Ee, ama bir uzunlar yapıp kaçabilirim isterseniz.
Harika olur o zaman. Hadi bakalım.
Tamam.
Sendeyiz.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu?
Tamam dedim ağlama, ver bana mutluluğu. Barışalım oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor bağımıza, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Teşekkürler, teşekkürler.
Ağzına sağlık. Hoş geldin tekrardan.
Teşekkür ederim.
O zaman her şey gönlünce olsun diyoruz.
Tanıştığıma çok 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 memnun oldum. Chat, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi yayınlar dilerim.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Bay bay. Evet, sonunda artık bir kişinin yayınına gidip orayı ee, şey yaptık. E, beğendiler galiba. Ben beğendiler. Umarım mutlu edebilmişimdir onları da. O güzel güzel oldu. Güzel oldu. E, bu arada bu içeriği e, size yansıtabildiğim, size tekrardan. Ya ben işte bu YouTube işine başlamadan önce yapıyordum bu içeriği. Yani kimse tanımıyordu aslında beni. Siz de tanımıyordunuz. Öyle gidip yayınlarda işte şarkı söylüyordum. İnsanlar da öyle öyle tanıdılar. Güzel oldu. Teşekkür ederim. Yayıncı arkadaşı da Pomaski. Çok teşekkürler. Hadi bakalım öbürüne geçelim. Çok mutlu oldum ya. Güzel oldu. Duru B T R, bakalım neler olacak. Duru. Duru'yu tanıyorsunuzdur zaten. Ben tanıyorum. Yani çok tanımıyorum ama Duru'yu tanıyorum. Bakalım neler... Bir, bir deneyelim. Hadi bir deneyelim o zaman. Bir deneyelim.
Ee, sonra full time yayıncı.
Bakalım tepkisi ne olacak. İzleyelim.
Özel gereksinimi olan, özel gereksinimi olan birisini düşünün.
Arkadaşlar bakalım kime geldik? Ece Beste Aslan. Ece Beste Aslan bakalım bizi kabul edecek mi? Sihirli sözcüğümüzü yazalım.
Ali Official, merhaba, yayınınızda şarkı söyleyebilir miyim? Olabilir, neden olmasın? Discord'a gel.
Discord'a geldim dedim. Bakalım.
Ali merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İstek şarkınız var mı?
Bilmiyorum ki sen şimdi ne çal- ne söyleyeceksin?
Onurcan Özcan.
Bir söylesene hadi kısa ona göre.
Hey, ötesi mi var yalnızlığı yalnız seninle.
Ali çok güzel sö- Ali sana bir şey söyleyeyim mi bak. Yemin ederim dedim ki kesin trolleyecek. Kesin böyle küfür edip gidecek falan. Çok korktum burada bekliyordum böyle seni atmak için <laughs> tamam mı?
Teşekkürler.
Ama sen bir girdin şarkıya biz şok olduk. Chat'i görmen lazımdı yani. Oy ha falan olduk. Sesin çok tatlı.
Teşekkür ederim. Ee, teşekkür, sağ olun. İsim neydi sizin? Ece değil mi?
<laughs> Yok artık ya. Ee, Ece işte ben de öyle. Burası benim kanalım.
Anladım. Güzel.
Benim Discord kanalı bura. Şurada benim yayın işte Twitch kanalım falan.
Anladım.
Aynen öyle.
Güzel. Güzel, çok iyi. Yeni başladınız galiba yayıncılığa.
<clears throat> Yok ben üç yıl iki bin yirmide falan girdim ilk Twitch'e. Bir dönem açtım, bir dönem e, bıraktım, bir dönem tekrar açtım, bir dönem tekrar bırakmak zorunda kaldım. Yani iki üç dönem döneme ayrılıyor diyebilirim.
Anladım, çok iyi. Chat merhaba bu arada.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Komiğime gitti çünkü. Ya chat'e chat'e gülüyorum ben ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Chat. Yaş kaç?
Adam abi yayıncının yayınına gelip isim sormak nasıl bir kafa bu arada? Ben hala orada kaldım ya.
Ya ben rastgele geliyorum da o yüzden şey pek tanımıyorum Twitch'te ben.
Hani ben bir
Yani
Tinder mı lan burası yazmışım ben. Özkan <laughs> teşekkür ederim.
şey Twitch Twitch'i pek takip etmiyorum da o yüzden bakmayın.
Değil mi? İsim ne senin, yaş kaç falan diye soruyor. <laughs>
İstek şarkınız var mı? Bir tane daha yapabilirim.
Valla bilmem chat'e soralım. Bu arada harbi sesin güzel.
Evet.
Bilmem gerçi senin mesela var mı böyle güzel söylediğini düşündüğün bir şarkın varsa sen Debüldüman.
Uzunlar. Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Tamam dedim, ağlama, ver bana mutluluğu, barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız, bütün işi vurmuşuz kendimizi yollara. Uzunlar yanıyor bumuzda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler.
Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler. Beni vur, beni onlara verme. Külüm al, külüm al, uzak yollara savur. Dağılsın bu dağlara, dağılsın bu sevdamız. Ama sen ağlama dur. Uzunlar yanıyor yuvamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler.
Chat alkış alabilir miyiz?
Ben alkışlıyorum.
Chat.
Teşekkürler.
<laughs> Sesine sağlık.
Ee, çok memnun oldum.
Çok teşekkürler.
Ben Lamajor. Ee, umarım yayın hayatınızda çok çok başarılı olursunuz. Güzel yerlere gelirsiniz. Teşekkürler bu arada yayını aldığınız için.
Biz teşekkür ederiz ya. Senin sesine sağlık. Umarım sen de çok daha iyi yerlere gelirsin. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ee, kendinize iyi bakın. Chat öptüm sizi, görüşürüz. Ee, iyi yayınlar. Çok güzel oldu. Çok eğlendim. Yeni kişilerle tanıştık. Çok hoştu bence ya. Yani bilmiyorum, insanların tepkileri çok hoştu. Çok kabul etmeyen oldu. Bilmiyorum, hak veriyorum bir yandan. Ben de yayıncı ol, hani ben de bildiğim için ee, hak veriyorum. Çok çok güzeldi. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Saygılarla efendim. Bay bay.